Sandığınız kadar basit değil efendiler. Anlıyor musunuz? Her şey bizim kontrolümüz altında.
Öyle söyleysiniz ama hala bir şey yapmaysınız kaymakam efendi. Siz vermezseniz biz veririz Alex denen şerefsizin cezasını.
Evet, biz verelim cezasını.
Kendinize gelin Salih Efendi.
Efendiler! Şimdi hepiniz beni çok iyi dinleyin. Eğer ki içinizden biri yanlış bir hareket yapacak olursa, Alex'e ya da ailesine zarar vermeye çalışan olursa, gözünün yaşına bakmam. Hepinizi içeri atarım, anlıyor musunuz?
Hadi efendiler, hadi. Kaymakam Bey'i duydunuz. Bu meseleyi devlet halledecektir. Kimseyi kışkırtmaya yahut zarar vermeye kalkan olursa cezalandırılacaktır.
Tedbir almamız lazım komutan.
Haklısınız efendim.
Askerler bütün gece köyde ve kasabada devreye geçsinler. En ufak bir hadisede derhal müdahale etsinler.
Elbette efendim.
Abla, anamlar nerede? Birazdan gelirler. Boçkum da yok. Ben korkayım abla. Yok musun korkasın? Sen de duydun mu? Abla. Abla.
Kızçeler, ne olursunuz bile?
Pembe çok korktu. Ablam korktu.
Niçin?
Anam nerede?
Anam Zarife ablanızda kalacak. Siz aç oldunuz mu?
Yok korkacak bir hangi şey. Hay şimdi gidelim, yiyecek bir hangi şey hazırlayalım. Haydi abla.
Gel.
Komutanım, tutuklunun sevki için manastırdan beklenen takım gelmiştir.
Tutukluyu teslim alabiliriz komutan.
Dedemem Zarife sana emanet Dilaver. Çocuklara da lazım söyleyeyim ki mektep yok artık.
Tamam, merak etme Alex. Ben de en kısa zamanda manastıra geleceğim ifade vermek için.
Efendim, Baytar Efendi Alex'i görmek istiyor.
Gelsin tabii.
Buyur.
Dede.
Alex.
İyi misin dede? Zarife nasıl?
Zarife.
Ne oldu Zarife?
Sen gidince fenalaştı be Alex. Ağrıları tuttu.
Nasıl şimdi, iyi mi?
İyidir be torun, iyidir. Zarife iyidir ama azıcık kanaması oldu.
Ama ne dede?
Düşük yapmak tehlikesi var.
Düşük mü? Ne yapacağız şimdi? Ne lazım yapak şimdi?
Kendini tut evlat. Yapılacak başka bir şey yok. Yok. Bekleyeceğiz. Hem Tanrı'ya dua edeceğiz.
Dua mı et? Lazım karımı görüyorum. Şimdi lazım karımı görüyorum.
Alex dur.
Doğru lazım karımı görüyorum.
Dur Alex, sakin ol.
Alex sakin ol.
Efendim, Alex'i sevki için manastırdan zabitler geldi.
Hiçbir yere gitmem ben. Hiçbir yere gitmem lazım. Zarife şimdi görüyorum. Kaymakam!
Alex!
Karısı hasta be more. Bırakın gitsin görsün hastasını.
Üzgünüm. Emirleri uygulamak zorundayız.
Hiçbir yere gitmem kaymakam!
Alex!
Hiçbir yere gitmem!
Alex dinle bak.
Alex!
Alex bak dinle. Şimdi çıkmanız lazım. Eğer Zarife'nin bir şeye ihtiyacı olursa gözün arkada kalmasın. Hepimiz buradayız Alex.
Bana bak. Yerinden lazım değil hiç kıpırdasın. Zaten hiçbir yere götüremeyeceksiniz onu.
O vakit kaymak al bunu dede. Bunu al. Zarife'me ver. De ki her şey iyi olacak. Takın kelepçeleri daha çabuk.
Tamam evlat. Ben söyleyeceğim.
Gideceğim. Her şey düzlenecek dedi. Ne bebeğimize ne bana hiçbir şey olmayacak. Değil mi kaymakam?
Tamam evlat.
Tamam Alex.
Oldu evlat. Sen sıkılma.
Ana.
Yedirdim Zarife'yi geldim. Sen nasıl oldun?
Hiç iyi değilim ana.
Zarife, güzel kızım benim. Bak, ee, sen üzülmeyesin ki ona geçmesin. Sen iyi ol ki ona geçsin. Değil mi öyle? Hı.
Ana.
Hah.
Ver elini. Bak.
Hı.
Hiç oynaşmayın.
Oynaşmay mı?
Nasıl ne fenalaştım. O zamandan beri oynaşmayan.
Say hiç tepişmey bu.
Bebeğimiz iyi olacak değil mi?
Bak. Bak Zarife. Sen değil mi böyle yatıyorsun? Sen böyle yatıyorsun. Bu maksımda yatıyor. Sen ne vakit tepişsen o da tepişecek öyle mi? Öyle. Değil mi öyle? Ha öyle. Öyle.
Ama son zamanlarda hep tepişiydi. Şimdi niçin durdu?
Korkayım ana. Düşüreceğim mi bebeğimi?
Zarife bak sen bile sülersen, düşüreceğim dersen bu maksımda sana ki lazım düşsün. Hem düşer bile düşünürsen Allah korusun. Yok bile düşünmeyeceksin. Değil mi? Yok. Yok. Değil mi? Heh.
Ben geldim Fatma Hanım.
Ah geldin mi? Hoş geldin. Hoş geldin.
Dede, Alex nasıl?
Alex'i manastıra götürdüler. Bunu sana yolladı. Hiç sıkılmasın Zarife. Ben birden döneceğim. Bebeğimiz iyi olacak. Her şey iyi olacak. Ben çabuk döneceğim dedi. Sakın Zarifem üzülmesin.
Hakkı kardeş dayan. Geldik hastaneye. Hekim Bey, Hekim Bey. Ameliyata alınmaları lazım. Durumları iyi değil. İlk müdahale yaptım ama çok kan kaybettiler.
Hemen ameliyathaneye hazırlayın.
Uyudu mu gelinim?
Hmm. Uyudu, uyudu. Bu işin sonu hiç hayırlı gözükmey. İstemeyim fena bir söz söyleyem. Bilim fena söz gezer gezer insanın başına konar değil mi? Ama ben ne ne anlayayım? Bu çocuk düşecek.
Ben de öyle sanayım Fatma Hanım.
Tecrübeden bilim Atsu Efendi. Tamam ben beş tane çocuk doğurdum ama iki tane de düşürdüm. Onun için çok iyi bilirim. Çocuk nasıl doğar hem nasıl düşer. Çok iyi bilirim.
Ama gene de Tanrı'dan umut kesilmez Fatma Hanım.
Öyle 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 haklısın, haklısın. Haklısın Atsu Efendi. Hey ben ne söyledim? Ben ne, ne of. Allah'tan ileri gittim değil mi? Ay yarabbim sen affet yarabbim. E öyle biz ne bilelim? Salto bilir ne olacak ne olmayacak öyle mi? Aman iyi ki sen varsın başımızda Asu Efendi. Bak Ramiz de yok. Sen de olmasaydın ben nasıl teselli ederdim bu kızı? Daha doğmadan bebesini kaybederse, evladını kaybederse ben nasıl dindiririm evladımın acısını? Hem o çekecek evladının acısını ömür boyu. Hem ben çekeceğim. Evladım.
Yapma bile be Fatma Hanım. Tanrı'dan umut kesilmez. Teslim olma. Tut kendini. Zarife'ye sen lazımsın.
Öyle haklısın. Haklısın, haklısın. Ben, ben gene Allah'tan ileri gittim tövbe yarabbim. Şimdi lazım dua edelim.
Hepimiz dua edeceğiz Fatma Hanım.
Öyle yok başka ne yapalım?